Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Katil İsrail askerleri camiyi işgal edip İslam'la dalga geçti. İsrail ordusunun Cenin kenti ile Cenin mülteci kampına düzenlediği baskın ve kuşatma devam ederken, İsrail askerleri şehirdeki bir camiye çirkin saldırıda bulundu. Askerler işgal ettikleri bir camiye ayakkabılarıyla girdi. İçlerinden biri caminin mihrabının önündeki mikrofonu alarak Yahudi duası okudu. Mikrofonu tutan asker, arkadaşları kendisini videoya alırken, Yahudilerin sabah ve akşam vakitlerinde okuduğu Şema İsrail, dinle ey İsrail duasını seslendirdi. Fanatik Yahudi gruplar bu görüntüleri sosyal medya hesaplarında övgüyle paylaşırken, camiye yapılan saygısızlık çok sayıda sosyal medya kullanıcısı tarafından büyük tepki çekti. Öte yandan İsrail'in ırkçı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, Cenin'deki camiye saygısızlık yapan askerleri övdü. Bakan Ben-Gvir, görüntüleri kendi Telegram hesabından paylaşarak, kahraman askerlerimizden Cenin'de bir camide Şema İsrail duası ifadelerini kullandı. İsrail güçleri üç gündür kuşatmaya alarak kanlı baskınlar düzenlediği Cenin kenti ve Cenin mülteci kampında şu ana kadar on bir Filistinliyi öldürdü. Kampı kuşatma altında tutan İsrail ordusu, Filistinli sağlık ekiplerinin içeri girişine de kısıtlama getiriyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.